Evet, şimdi ikizkenar üçgen konu anlatım videosuyla devam edelim arkadaşlar. Diyoruz ki iki kenar uzunluğu eşit olan üçgene ikizkenar üçgen ismini veririz. Yani nedir? Herhangi bir iki kenarın birbirine eşit olması bizim için yeterli arkadaşlar. Burada iki kenar birbirine eşitse bu iki kenarın gördüğü açılar, yani AB kenarının gördüğü ACB açısıyla AC kenarının gördüğü ABC açısı da o zaman birbirine eşit olacaktır diyoruz. Eğer bu iki kenar eşitse bu açılar da birbirine eşit olmalıdır arkadaşlar. Hemen o zaman örneklerimize bir bakalım. AB kenarı ile AC kenarı birbirine eşit. ABC açısı 70 derece ise A açısı kaç derecedir diye soruyor. Şimdi AB ile AC eşit. O zaman bu kenarı gören açı ile bu kenarı gören açı birbirine eşit olacak. Yani burası da 70'tir. Buraya x diyelim arkadaşlar. Bu durumda 70 artı 70 artı x'in üçgenin iç açıları toplamından 180'e eşit olması gerekir. 140 artı x 180 ise x'e buradan 40 derece kalır diyoruz. Ve hemen geldik ikinci örneğimize. Demiş ki arkadaşlar AB kenarı ile AC kenarı birbirine eşit. Yani şu iki kenar birbirine eşit. BAC açısı 30 derece ise B açısı kaçtır? Şimdi bu kenarın gördüğü açı ile bu kenarın gördüğü açılar birbirine eşit. O zaman burası da x'tir. Üçgenin iç açıları toplamından dolayı 30 artı x artı x 180'dir. Bu durumda 30 artı 2x 180 derece eşit olmalıdır. 30'u diğer tarafa atarsak 2x eşittir 150'dir. Her tarafı 2'ye bölersek de arkadaşlar x'in buradan 75 derece olduğunu söyleyebiliriz. Geldik üçüncü sorumuza. Şekilde verilenlere göre x kaç derecedir diye soruyor. Burası dik açı yani 90. İkizkenar üçgende eşit olan kenarların karşısındaki açılar da birbirine eşittir. O zaman burası da x. Yani 90 artı x artı x 180'e eşittir. Bu durumda 2x eşittir 90'dır. Her tarafı 2'ye bölersek x de 45 derece olmalıdır diyoruz arkadaşlar. Geldik dördüncü örneğimize. AB kenarı AC kenarına eşit. Bu da CD kenarına eşitmiş. CAD açısı 40 derece olduğuna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bakın önce ACD üçgenine bakalım. Bu kenarın karşısındaki açı ile bu kenarın karşısındaki açılar birbirine eşit olacak. Çünkü kenarlar birbirine eşit. O zaman burası da 40'tır. Şimdi ACD üçgeninde iç açıların ölçüleri toplamından 40 artı 40 artı şuraya da mesela alfa diyelim arkadaşlar. Alfa 180'dir. 40 artı 40 80. 80 artı alfa 180 olduğuna göre alfaya buradan 100 derece kalır diyoruz. Şimdi eğer alfa 100 ise alfanın bütünlerinden yani şurası 80 olmalı. 180 eksi 100'den. Burası 80 ise bu kenarın karşısındaki açıyla bu kenarın karşısındaki açı birbirine eşit olmalı. Çünkü kenarlar birbirine eşit. Şimdi de arkadaşlar o zaman ABC üçgeninde iç açılar ölçülerinden yani x artı 80 artı 80 180'e eşit olmalı. Bu durumda x artı 160 80'dir diyoruz arkadaşlar. Şurayı daha güzel yazalım. X artı 160 eşittir 180.
180'den 160'ı çıkartırsak x'i buradan 20 derece olarak bulmuş oluruz. Geldik diğer örneğimize. AB kenarı BD kenarına, bu da arkadaşlar DC kenarına eşitmiş. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Bakın öncelikle burası x ise, yani bu kenarın gördüğü açı x ise bu kenarın gördüğü açı da x'tir. O zaman buraya da x yazacağız. Daha sonra arkadaşlar hemen şuradan yapabiliriz. Bakın burası x, burası x ise iki açının ölçüleri toplamı bunlara komşu olmayan dış açıya eşit. O zaman burası 2x'tir. Bu kenarın gördüğü açı 2x ise bu kenarın gördüğü açı da 2x'tir. Peki şimdi bakalım arkadaşlar. ABD üçgeninde 40 artı 2x artı 2x 180 olmalı. Dolayısıyla 40 artı 4x 180 olmalı. 40'ı diğer tarafa atarsak 4x eşittir 140 olmalıdır arkadaşlar. Bu durumda x'e kaç kalır? X'e 35 derece kalır diyoruz. Bu birinci yol. İkinci yol şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın önce ABD üçgenini kullanırız. Üçgenin içinde silmem gerekir. Önce ABD üçgenini kullanırız. Deriz ki <clears throat> 180'den 40'ı çıkartırım. 180'den 40'ı çıkartırım. 140. Sonra 140'ı 2'ye böleriz arkadaşlar. Kaç kalır? 70. Yani şu iki açının ölçüleri yani ölçüleri 70'er dereceymiş arkadaşlar. 70 70 daha 140. 140 ile 40'ı topladım 180. Bunu nereden buldum? Bu kenarlar birbirine eşit olduğu için karşısındaki açılar da birbirine eşittir. O zaman ben 180'den 40'ı çıkartıp 2'ye böldüğümde bu açıları bulmuş olurum. Sonra da deriz ki arkadaşlar burası 70 ise bunun bütünleri 110'dur. Sonra ne yaparım? 180'den 110'u çıkartırım. 180'den 110'u çıkartırım. 180'den 110 çıktığında 70 kalır. Sonra burası x ise burası da x olduğundan dolayı 2x'in toplamı 70. O zaman 70'i 2'ye böleriz arkadaşlar. 1x'i buradan 35 derece olarak bulmuş oluruz. Hangi yolu kullanmak isterseniz tercih size kalmış. Geldik diğer örneğimize. AB kenarı ile AC kenarı birbirine eşitmiş. Yani şu AB kenarı ile şuradaki AC kenarı birbirine eşit. BAC kaç derecedir diye soruyor. Yani şuradaki açıyı istiyor. Buraya da x diyelim. Şu iki kenarın birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Peki arkadaşlar burası 100, burası 30 ise bakın BFD üçgenine bakalım. BFD üçgeninde şuraya da mesela A diyelim. A artı 100 artı 30 180'dir. Bu durumda A artı 130 180. 130 diğer tarafa atarsak A'ya buradan 50 kalacak arkadaşlar. AB ile AC eşitse bunların gördükleri açılar da birbirine eşittir. Yani burası A ise burası da A'dır. Bir tane A'yı 50 olarak bulduk. O zaman x artı 50 artı 50, yani ABC üçgenine bakıyoruz. Üçgenin iç açıları toplamından 180'i vermeli.
Bu durumda x artı 100 180 ise arkadaşlar x'e kaç kalır? 80 derece kalır diyoruz ve geliyoruz hemen ikizkenar üçgende simetri özelliğine. Şimdi arkadaşlar bir ikizkenar üçgende tepe noktasından çizilen yükseklik aynı zamanda kenar ortay, aynı zamanda açıortay, aynı zamanda da arkadaşlar yükseklik yani nedir zaten? Diktir diyoruz. Bir üçgende yükseklik, açıortay ve kenarortaydan herhangi ikisi çakışık ise o zaman o üçgen ikizkenardır. Bakın burada size kısaltmış olarak kısaltılmış halini vereyim. Daki. Daki'yi hiçbir zaman unutmuyorsunuz. Şimdi D dediğimiz şey diklik. A dediğimiz şey açıortay. K dediğimiz şey kenarortay. İ dediğimiz şey ise ikizkenar üçgen. İkizkenar yani. Bu dakideki herhangi bir iki özellikten herhangi iki özellik bir üçgende bulunuyorsa diğer iki özellik de otomatik bir şekilde bulunmuş oluyor arkadaşlar. Neden? Hemen şöyle bir bahsedeyim. Bakın. Hemen şöyle bir bahsedelim. Şu bizim üçgenimiz olsun, tamam mı? Bir tane de şöyle bir doğru parçası çizilmiş. Ve size deniyor ki işte bu üçgende çizilen bu doğru parçası kenar ortaydır deniyor ve diktir deniyor. O zaman siz diyeceksiniz ki o zaman bu üçgen aynı zamanda ikizkenar üçgendir. Aynı zamanda bu doğru parçası açıortaydır diyeceksiniz. Bakın ne vardı burada? Diklik ve kenar ortaylık vardı. O zaman açıortay ve ikizkenarın olduğunda ben söylemiş oldum. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yapalım. Mesela şöyle bir üçgenimiz olsun. Yine şuradan çizelim. Desin ki arkadaşlar işte bu bir açıortaydır desin. Bu bir kenar ortaydır desin. O zaman siz bu üçgen aynı zamanda ikizkenar üçgendir, aynı zamanda diktir diyeceksiniz. Yani bu dakideki herhangi bir iki özellik varsa diğer iki özelliğin olduğunda siz söyleyebilirsiniz. Hemen örneğimize bakalım. Yukarıda verilenlere göre ACB açısının ölçüsü yani x kaç derecedir diye soruyor arkadaşlar. Bakın dakiyi unutmuyoruz. Şimdi burada ne var? Kenar ortaylık var. Burada diklik de var. O zaman geriye kalan iki özelliğin olduğunu biz söyleyeceğiz. Yani bu üçgen ikizkenar üçgendir. İkizkenar üçgende bu kenarın gördüğü açı 65 derece ise bu kenarın gördüğü açı da 65 derece. O zaman x 65 dereceye eşittir diyoruz arkadaşlar ve geldik diğer örneğimize. Şekilde verilenlere göre x kaç derecedir demiş. Bakın dakiyi yazıyorum. İkizkenar üçgen oldu ya, ikizkenarlık var. Diklik de var. İkizkenarlık var, diklik de var. O zaman açıortay ve kenarortayı ben söyleyeceğim. Yani şunlar da birbirine eşit. Burası 65 ise şurası da 65'tir diyorum. O zaman arkadaşlar bakın şurada bir üçgen oluştu. İçeride bir üçgen oluştu. 90 artı 65 artı x 180'dir.
Bu durumda 90 ile 65 topladığımızda 155 artı x 180'dir. X'e kaç kalır arkadaşlar? X'e buradan 25 derece kalır diyoruz ve geldik 9. örneğimize. Şekilde verilenlere göre x kaçtır? Bakın ikizkenarlık var, kenar ortaylık da var. O zaman daki'de arkadaşlar ikizkenar ve kenar ortaylık varsa dikliği ve açıortayı da ben söyleyeceğim. Yani burası x ise burası da x'tir. Burası da diktir. O zaman şuradaki üçgenden 90 artı 66 artı x'in 180 derece eşit olduğunu söyleyebilirim. 156 artı x 180 ise arkadaşlar 156'yı diğer tarafa attığımız takdirde x 24 derece olacaktır diyoruz ve geldik bu konu anlatım videosunun da son örneğine. Şekil 1'deki ABC üçgeni C köşesi B köşesi üzerine gelecek şekilde katlanınca AC kenarı da AB kenarı ile şekildeki gibi çakışıyor. Buna göre ABC açısının ölçüsü kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz bu kenarı tutup buradan katladığımızda AC ile AB çakışıyorsa demek ki bu iki kenarın uzunluğu birbirine eşit. Yani ikizkenarlık var. O zaman arkadaşlar bu kenarın gördüğü açı 40 derece ise bu kenarın gördüğü açı da 40 derecedir. Zaten bizden ABC açısını istiyordu. Doğru cevabımız 40 derecedir diyoruz. Ve ikizkenar üçgende açı konu anlatım videosunun sonuna geliyoruz. Hemen devamında bir test bulunmakta arkadaşlar. Önce onu bir tek başınıza çözün. Daha sonra çözemediğiniz veya yanlış yaptığınız soru varsa testin videosunu izleyebilirsiniz.